Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Aslan, tüm arkadaşlarımızla burada buluştuğumuza göre onlara keşiflerle dolu eğlenceli dünyamızı anlatalım mı? Ne dersin?
Çok iyi fikir Mehmet.
Arkadaşlar, biz günlük yaşantımızda önümüze çıkan tüm engelleri keşfedip yeni icatlarla tüm sorunları çözüyoruz. Tabii bu icatlar Aslan'ın sayesinde oluyor.
Mehmet, beni utandırıyorsun.
Aslan, bu konuda Mehmet'e katılıyorum. Sen çok iyi bir mucitsin.
Bir gün terastaki havuzda parti yapacaktık. Her şeyi tamamlamıştık ama yukarıya suyu taşıyamamıştık. Tabii Aslan'ın yaratıcı ve pratik çözümüne kavuşana dek.
Sonra aslan binaların yağmur kanallarından suyu taşıyarak havuza ulaştırdı ve havuzun keyfini çıkardı.
Evet, babamı bile bir konuda şaşırtmış olsak da başardık. <laughs> Arkadaşlar, biz bir ekibiz ve her şeyi birlikte yapıyoruz. Tabii burada dedemin de bizim için büyük çaba harcadığını söylemeden geçemem.
Aslan, bugün burada neler yapacağız arkadaşlara bahseder misin?
Bugün arkadaşlarımızla şarkılar söyleyip dans edecek ve hatıra fotoğrafları çektireceğiz.
Hatıra fotoğrafı demek. Bu fikri çok sevdim.
Ben şarkı söyleyip dans etmeyi de çok severim. Siz de sever misiniz arkadaşlar?
Şarkı söyleyip dans etmeyi kim sevmez ki Mehmet?
O zaman ne duruyoruz? Hadi şarkımızı söyleyip dans edelim. Sizler de bize eşlik edin arkadaşlar. Anlaştık mı? O halde müzik lütfen.
Kalk annem, kalk. Kalk.
Lütfen siyah bantların arkasında kalalım. Lütfen siyah bantların arkasında kalalım.
Aylin. Hadi oyna. Oyna. Şuraya bak arkadaşın burada. Ha? Burada oyna hadi. Oyna.
Aslan, gerçekten çok merak ediyorum. Nasıl böyle icatlar yapabiliyorsun?
Hakikaten dostum, nasıl bu kadar yaratıcı olabiliyorsun şaşırıyorum.
Aylin. Beraber oturun ona anneciğim.
Arkadaşlar, aslında bir olayın birden fazla yolu vardır. Ama bazılarımız yanlış yolları ve zor yolları seçer. Olaylara değişik açılardan bakabilmeli ve en işe yarar yöntemleri kullanmalıyız. Tabii bir de her şeyi merak etmeliyiz. Merak bilmenin en büyük yardımcısıdır.
Aslan, senden bir şey isteyebilir miyim?
Tabii Zeynep.
Bizim yan komşu tatile gitti. Çiçeklerini her gün gidip suluyorum. Ama bazen oyuna dalıyorum, su vermeyi unutuyorum.
Bir iki gün su vermesen de bir şey olmaz herhalde.
Olmaz Mehmet. Çiçekler de canlıdır ve suları düzenli olarak verilmelidir. Yoksa sen evdeki çiçeklerine su vermiyor musun?
Vermez olur muyum Zeynep? Düzenli olarak suluyorum.
Benim de her gün aynı saatte gidip çiçekleri sulamam gerekir. Ama bazen unutuyorum işte.
Otur, otur ona.
Bu soruna bir çözüm önerin var mı Aslan?
Otur ona otur. Otur mindere otur.
Aslında saksılara bir sulama sistemi yapabiliriz. Bu sayede tatile giden herkes bu sulama sistemini kullanır. Ve çiçekler de hiçbir zaman suya hasret kalmaz.
Bence bu harika dostum. Evde yokken aklımız çiçeklerimizde kalmaz.
Peki nasıl yapacaksın Aslan?
<laughs> Bu soruyu aslana mı soruyorsun? O hep bir yolunu bulur.
Hayal eder düşlerim. Düşlerimi çizerim.
Yok kalkma.
Tüm zorlukları aşar.
Kalkayım diyor.
Her sorunu çözerim. Sanırım nasıl yapacağımızı buldum.
Yok bak oturdular.
Nasıl?
Arkadaşlar hatırlasanıza derste görmüştük. Eskiden insanlar tarlalarını sulamak için su kemerleri yapıyorlarmış.
Tamam, kalk anne.
Biz nasıl su kemeri yapacağız?
Tabii ki öncelikle hayal ederek yapacağız. Her şey bir hayalle başlar. Su kemerimiz için su şişelerini kullanacağız. Su şişelerini babamdan alacağım, serum borularını takacağım ve damla damla her gün çiçekleri sulayacak.
Bu düşer ama öyle yapmayın. Hadi aslanı dinle.
Böylece biz tatildeyken çiçeklerimiz susuz kalmayacak.
Aslan, bu harika bir fikir. Değil mi arkadaşlar? Böylece tatildeyken çiçeklerimiz solmayacak ve susuz kalmayacak. Seninle gurur duyuyorum canım arkadaşım.
Arkadaşlar görüyorsunuz ya, aslan hep böyle birbirinden değişik icatlar bulur ve bizi hep şaşırtır. Aslanın hayal dünyası o kadar geniş ki şaşırıyorum bazen.
Aslan, hayal dünyan nasıl bu kadar geniş?
Sanırım hayal gücümün geniş olması çok kitap okumamdan kaynaklanıyor. Babam ve dedem öyle söylüyor. Bir sürü çocuk kitabı okudum. Okumak çok güzel bir şey arkadaşlar.
Otur anne.
Kitaplarda bir sürü farklı hayal dünyalarına girip çıkıyoruz.
Otur.
Şimdi anlıyorum nasıl her şeyi bildiğini. Bundan sonra ben de her gün kitap okuyacağım.
Tabii bir de interneti yararlı şekilde kullanıyorum ben arkadaşlar. Sürekli oyun oynamak için değil, araştırma yapmak, yeni şeyler öğrenmek ve bulmak için en büyük yardımcım internet oluyor. Bu sayede her şeyi icat edebiliyorum.
Bir şarkı daha söylesek mi?
Tabii ki de. Arkadaşlar siz de bize eşlik eder misiniz? Harika. O halde hep beraber dans edip şarkı söyleyelim.
Kalk anne. Kalk. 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 Ne?
Eller havaya, alkış tutmaya. Eller havaya, salla sağa sola. Eller havaya, alkış tutmaya. Eller havaya, salla sağa sola. Eller havaya, alkış tutmaya. Eller havaya, salla sağa sola. Eller havaya, alkış Eller havaya, salla sağa sola. Arkadaşlar değerlidir. Onları hep çok sevelim. Paylaşımı hep bilelim. Arkadaşları çok sevelim. Arkadaşlar değerlidir. Onları hep çok sevelim. Paylaşımı hep bilelim. Arkadaşları çok sevelim. Eller havaya, alkış tutmaya. Eller havaya, salla sağa sola. Eller havaya, alkış tutmaya. Eller havaya, salla sağa sola. Arkadaşlar değerlidir. Onları hep çok sevelim. Paylaşımı hep bilelim. Arkadaşları çok sevelim. Arkadaşlar değerlidir. Onları hep çok sevelim. Paylaşımı hep bilelim. Arkadaşları çok sevelim. Eller havaya, alkış tutmaya. Eller havaya, salla sağa sola. Eller havaya, alkış tutmaya. Eller havaya, salla sağa sola. Eller havaya, alkış tutmaya. Eller havaya, salla sağa sola. Eller havaya, alkış tutmaya. Eller havaya, salla sağa sola.
Kalk, kalk.
Evet arkadaşlar, hep beraber güldük ve eğlendik. Çok güzel vakit geçirdik.
Aslan her şeyi herkesten önce bulur ve bizi tüm zorluklardan kurtarır.
Tabii bunu tek başıma yapmıyorum. Sizlerin ve dedemin yardımları da yeni icatlarda çok yararlı oluyor.
Aslan, şimdiye kadar hiç bulamadığın veya yarım bıraktığın bir şey oldu mu?
Asla olmadı. Ben hiçbir işimi yarım bırakmam Zeynep.
Annem,
Karşıma çıkan her sorunu çözerim ve tüm sorunlarla baş etmeyi çok iyi bilirim.
Peki zor gelen bir sorun olmadı mı?
Olmaz olur mu? Bizim karşımıza çıkan her sorun zor ve çözülmesi kolay değil. Ama önemli olan zorluklarla başa çıkabilmektir.
Zaten kolay olanı herkes yapar. Önemli olan zoru başarmak ve imkansız denileni imkanlı hale getirmektir.
Ne güzel söyledin Zeynep. Bu dünyada imkansız diye bir şey yoktur, değil mi Aslan?
Tabii ki yoktur. Eğer bir şeyi çok istersek ve onun için çok çalışır ve emek verirsek istediğimiz her şeye ulaşmış oluruz.
Yani senin başarılı olmanın nedeni çok çalışmak ve çok merak etmek, öyle mi Aslan?
Evet Zeynep. Eğer arkadaşlar da bir şeyi çok ister ve onun için çalışırsa istedikleri her şey olur.
Mesela ben bu sene sınıfımı birinci olarak bitirmek istiyorum. Sence bitirebilir miyim Aslan?
Derslerine her gün düzenli olarak çalışırsan, dersi derste dinlersen ve öğretmenlerinin sözünden çıkmazsan tabii ki istediğini başarmış olursun.
Duydunuz mu arkadaşlar? Çalışmadan ve emek vermeden hiçbir işte başarılı olunmazmış. Sizler de okulunuzda başarılı olmak için hep çok çalışın.
Peki gitmeden arkadaşlarla bir şarkı daha söyleyelim mi?
Çok iyi olur Mehmet. Peki şarkımızın konusu ne olacak?
Burada bu kadar güzel dostlarımız olduğuna göre şarkımızın konusu da dostluk olsun. Ne dersiniz?
Harika. O halde arkadaşlar siz de bize eşlik edin.
Müzik lütfen.
Son şarkıya hep birlikte eşlik edelim. Herkes ayağa kalksın. Kalkın bakalım ayağa.
Dağdan nasılsınız? Biz geldik diye mi şaşırdınız? Kuş aslan ve Gökbey yeni maceraya hazır mısınız? Hey dağdan nasılsınız? Biz geldik diye mi şaşırdınız? Hürkuş aslan ve Gökbey'le yeni maceraya hazır mısınız? Fark etmez ne kadar plan yapsalar da yine fark etmez. Dostluk kazanacak yine de fark etmez. Ne kadar plan yapsalar da yine fark etmez. Dostluk kazanacak bu sene. Gökbey'i yolu göremiyorum. Kimler kaçırdı bilemiyorum. Mavi taş nerede bulamıyorum. Hiç kimselere de soramıyorum. Arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz. Her yeri tarıyoruz bulamıyoruz. Hürkuşla bulutları aralıyoruz. Aklımızda planlar karalıyoruz. Bu Ferit'in planları, yaralı yüzünde oyunları.
Oynayın hadi, oynayın.
Tüm olanları, yeneceğiz yine onları. Bu Ferit'in planları, yaralı yüzünde oyunları. Çözeceğiz tüm olanları, yeneceğiz yine onları. Aslan ve Hürkuş olur, çocuklar da mavi taşı bulur. Herkes aramaktan yorulur, sonunda Ferit'in yeri bulunur. Gökbey'i buluyor sessiz, duyguları farklı belirsiz. Mavi taşsız çok geçimsiz, sanki artık olmuş hissiz. Gökbey'i tutaması zorlar, planın olabilir onlar. Çabalama hiç boşuna yorulma. Biz Kazandık sonunda, dört bir tutamazsın zorla.
O minderi at böyle, at o minderi. At bu tarafa.
Ne planın olabilir olma, çabalama hiç boşuna yorulma. Biz kazandık
Mehmet Emin, Mehmet Emin, Mehmet Emin, Mehmet Emin.
Evet arkadaşlar, hep beraber güldük ve eğlendik.
Alkış.
Mehmet Emin.
Çok güzel vakit geçirdik.
Bak ileriye git, orada resim çekin. Hadi.
Üzülerek söylemeliyim ki gitme vakti geldi.
İleriye gidebilirsin.
Arkadaşlar, biraz önce çiçekleri sulamak için hayal ettiğimiz su kemerlerini bir an önce yapmalıyız.
Ne anne? Tamam. Bak bitiyor şimdi. Aylin, Aylin.
Bu yüzden arkadaşlarım ve ben bir an önce dedemin yanına gitmeliyiz.
Bırak onu annem, bırak.
Onun desteğine ihtiyacımız var.
Aylin bitiyor şimdi, bitiyor. Bak gidiyorlar.
Gidiyoruz demek.
Hadi bırak onu.
Bir başka buluşmamızda yeniden görüşmek üzere.
Bırak onu. Bay bay yapacaksın. Bak bay bay yap.
Hoşça kalın.
Kocaman bir alkış.
Bay bay.
Bir dakika dur gitme. Bir şey unutmadık mı?
Bitti.
Ne unutmuş olabiliriz?
Evet, arkadaşlar siz de hiç hatırlatmıyorsunuz.
Bitti bak, bay bay yap. Ne?
Arkadaşlar haklısınız.
Bay bay yap işte ya.
Hatıra fotoğrafı çektirmeyi unuttuk. Şimdi görevli abla ve abilerimiz bizleri kontrollü bir şekilde yönlendirecek.
Herkes yerlerine otursun.
Ve fotoğraf çekilmiş olacağız.
Hepiniz yerlerinize oturun.
Anne ve babalarımız, çekildiğimiz fotoğrafları sosyal medya hesaplarında paylaşmayı unutmayın.
Otur anne.
Hoşça kalın.
Bir başka buluşmada yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle.
Hiç kimse yerinden kalkmıyor. Hiç kimse yerinden kalkmıyor. Kimin omzuna dokunursam onlar sahneye çıkacaklar. Ama hepiniz sahneye çıkacaksınız. Anlaştık mı? Tamam.
Aslan.
El sallayın bu tarafa doğru.
Aslan gibi yardım edersin herkese.
Bu tarafa el sallayın.
Mehmet Emin.
Bu tarafa doğru el sallayın. Kendinize kocaman bir alkış yapın. Şimdi sahnedekiler yavaş yavaş kapıdan dışarıya çıkıyorlar. Çok yavaş, dikkatli bir şekilde.
Gel gel bak Mehmet Emin. Bekle, resim çekeceğim. Bekle orada resim çekeceğim.
Bak gidiyorlar. Orada dur, babana bak. Onlar geçince resmini çek hayatım. Resmini çek.
Ama çağıracaklar sahne. Aslan.
Hayır bitti o kadar işte.
Aylin, Aylin. Geçsin, geçsin, geçsin. Aylin geçsin. Aylin. Sahneye geç, sahneye. Yürü, yürü. Sahne.
Nasıl gidecek gülüm?
Yürü yürü. Yürü yürü.
Hadi sen de git git.
Sen de çaktırmadan çık.
Sen çek resmini çek.
Aslan. Aslan.
Bekleyin.
Evet. El sallayın bana doğru. Şimdi bu tarafa el sallayın. Bu tarafa doğru bir el sallayın bakalım. Kendinize kocaman bir alkış yapın. Şimdi sahnedekiler yavaş yavaş kapıdan dışarı doğru çıkıyor. Fotoğraf çektirenler çıkıyorlar.
Aylin, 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 Aylin gel. Gel, gel buradan alayım seni. Aylin bitti, bitti. Aylin bitti, bitti gel. Aylin, Aylin gel bitti kızım bitti gel.